Canımı sıkmayın.
Beyler, biz bu kadar güvenlik önlemi arasında bu kutsal mirace midir nedir, bunu nasıl çalacağız? Sizin aklınız eriyor mu? Üstelik bu kıyafetle. Adım gibi biliyorum. Bu deli belanın bambaşka bir planı var.
Beni dinleyin. Beni dinleyin. Ocean's Eleven, Ocean's Twelve. Ne kadar hırsızlık filmi varsa çocukluktan beri hepsini ezberledim. Hepsini izledim. Bir, kılık değiştirip içeri girebiliriz.
Selamun aleyküm. İyisiniz inşallah. Bir temizliğe gireceğiz inşallah.
Hocam kaç yaşında adamsın? Bu hareketler yakışıyor mu sana?
Çok mu belli oldu?
Evet.
Ya da yerin altından girebilirim.
Beyler, çok boktan bir yere geldik. Buldum. Hiçbir sorun.
Nagihan nerede lan? İyiliklerine kadar kanını vereceğim lan senin.
Nagihan, Nagihan.
Nerede Nagihan?
Nagihan'ın elimde olduğunu unutuyorsunuz ama küçük aptallar. Ya bir de şu halinize bakmadan bana şekil mi yapıyorsunuz dodoşlar? Şimdi sahibinizi dinleyin. Soygunun nasıl yapılacağını ve sizin ne yapacağınızı anlatacağım. Güvenlik görevlilerinden ikisi benim adamım, görüyor musunuz? Ya altı aydır bu işin üzerindeyim. Sonunda ekibe sızmayı başardım. Ekibin şefi oldum. Burada önemli olan şu kaidenin üzerindeki o kurşun geçirmez camın açılması. Bunun için de Taylan'ın telefonuna ve gelecek şifreye ihtiyacımız var.
Aşağılık herif.
Peki ulan bu şifreyi nasıl bulacağız? Siz ünlü değil misiniz? Ha? Güvenilir değil misiniz? Taylan size inanır. E bundan sonrası da sizin işiniz yani, onu ben bilemem. Zaten mecbursunuz. Aferin, aferin, aferin. En çok seni seviyorum. Aferin.
Şunun elini öpüyorsun şerefsiz.
Ulan şerefsiz. Tamam, yuttular. Elması almak için şifreyi çalacakları zaman bütün dikkati üzerlerine toplayacaklar. Sonra biz planımızı uygulayacağız, elması alacağız, tamam mı? Hadi bakalım.